Arkadaşlar, Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle 2. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları kitabı Milli Gün ve Bayramımız Metni Cevapları sayfa 183'ten 186'ya kadar işleyeceğiz. Soru: Milli bayramlarda neler hissedersiniz söyleyiniz. Cevap: Milli bayramlarda vatanseverlik duygularımız kabardığını ifade edebiliriz. Milli bayramlarda birlik ve beraberlik duyguları üst seviyeye çıkmaktadır. Bunun yanı sıra dayanışma ruhu da arttığını ifade edebiliriz. Soru: Milli bayramlarla ilgili şarkılarımızdan bir tanesini seçip aşağıya yazınız. Sınıfça söyleyiniz. Cevap: 15 Temmuz Marşı sözleri. 15 Temmuz gecesiydi, hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması ülkeyi yaktı. Gün bugündü, bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk, ihtiyar, genç sokağa aktı. Demokrasi darbe yemiş şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri, elde bayrak, dilde tekbir koştu ileri. Demokrasi destanında şahitler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana, sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına, bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına, bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Yerden gökten o hainler ölüm saçarken, nice yiğit şehit düştü bayrak açarken. Kimi tanka kafa tuttu, kimi silaha, demokrasi çiğnenmesin diye bir daha. Demokrasi darbe yemiş şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri, elde bayrak dilde tekbir koştu ileri. Demokrasi destanında şahitler biziz. Bir ölünce bir dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana, sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına, bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına, bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Soru: Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. 1. Milli bayramlar kültürümüzü yaşatmamızı sağlar. Doğru. 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günü 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlarız. Doğru. 3. Her yıl 30 Ağustos'ta Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız. Yanlış. 4. Atatürk'ün Samsun'a çıktığı günü Zafer Bayramı olarak kutlarız. Yanlış. 5. Her yıl 15 Temmuz'da Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü kutlarız. Doğru.
Soru: Milli bayramlarda okulunuzda ve sınıfınızda hangi hazırlıkları yaparsınız? Anlatınız. Cevap: Milli bayramlarda okullarımızda ve sınıflarımızda yarışmalar, süslemeler gibi hazırlıklar yapılır. Milli bayramlarda okullarımızda ve sınıflarımızda öğrencilerin katılımıyla beraber şiir, kompozisyon, resim ve yazı yarışmaları düzenlenerek milli bayramımızı anarız. Ayrıca milli bayramlarda okullarımızda ve sınıflarımızda çeşitli süslemeler ve bayraklar asılarak günün anlam ve öneminin idrak edilmesi sağlanır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forummeb.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.